Hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar başka ve kapaktan da görmüş olduğunuz üzere Among Us nasıl oynanır videosuyla karşınızdayım. Bilmiş olduğunuz üzere bu oyun yeni popüler olan bir oyun. Aslında 2 yıldır bu oyun var ama yeni yeni popüler olmaya başladı. Ve ben de bugün sizlere bu oyun nasıl oynanır sizlere bunu anlatacağım arkadaşlar. Oyun oynaması ilk başlarda biraz size karışık gelebilir ama sonradan çok kolay bir şekilde anlayabileceksiniz. Öncelikle oyunumuzun ana menüsü bu şekilde arkadaşlar. Ana menümüz yani böyle. Buradan arkadaşlar local'e basarsanız buradan create yapıp kendi oyununuzu kurabilirsiniz ve buradan birileri sizin oyununuza katılabilir. Kurulu oyunlar bakın zaten şöyle şimdi sizlere göstereceğim. Online'a bakın Find Game'e basınca burada zaten kurulu oyunlar gözüküyor arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz üzere bunların sahipleri hep kuran kişiler. Siz de öyle kurabilirsiniz isterseniz oyununuzu. Onun dışında online'a bastığınızda arkadaşlar buradan Create Game, en üstte Create Game'e basarak kendi oyununuzu kurabilirsiniz. Buradan imposter sayısını ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz bakın map'i ayarlayabilirsiniz en üstten. Burada bakın imposter yazıyor. Oradan istediğiniz imposter sayısını seçersiniz. Ben 2 kişilikte oynuyorum. Buradan chatten arkadaşlar nasıl konuşulmasını istiyorsanız o şekilde seçebilirsiniz. Mesela İngilizce konuşmanın, chat'in İngilizce olmasını istiyorsanız böyle işte tıklayabilirsiniz. Buradan arkadaşlar kaç tane oyuncunun olduğunu ayarlayabiliyorsunuz. Genelde 10 kişili daha güzel oluyor. Burada enter code var arkadaşlar. Buradan da mesela bir tane yerin kodunu yazarak sadece ona ait bir yere girebiliyorsunuz. Mesela arkadaşınız bir tane oda kurdu. O odanın bir tane kodu olacak. O kodu size verince, size buraya yazınca o odaya girebiliyorsunuz. Burası da bu kadardı arkadaşlar. How to Play'de burada zaten nasıl oynayabileceğinizi anlatıyor arkadaşlar size. Ama burası biraz karışık yani. Direkt buradan ben size basit bir şekilde anlatacağım. Free Play'e basarsanız buradan dediğim gibi istediğiniz map'i seçebiliyorsunuz. Altlarda da arkadaşlar böyle ayarlar falan var. Buradan ayarları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben oyunun başlangıç ayarında oynuyorum. Bu arada detaylı anlatım arkadaşlar. Bu buraları biliyorsanız oyunu oyun zamanında geçebilirsiniz. Orayı da göstereceğim. Buradan arkadaşlar istatistik var. Burada da giysi alma falan var. Burada siz para yatırıp buradan giysi falan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere fiyatları burada yazıyor. Hatta bu videoya iyi bir like gelirse belki sizin için giysi alabilirim. Kanalıma mutlaka abone olup like atmayı unutmayın. Zaten burayı anlatmıştık arkadaşlar. Oyunu da online'a basıp Find Game'den buradan herhangi bir yere basarak girebileceğiz arkadaşlar. Şuradan 5 kişilik yere basalım arkadaşlar mesela. Şu anda yükleniyor oyun. Yani alıyor bizi sunucuya. Almadı şu anda. Yeniden basıyoruz. Evet, şu anda aldı. Bakın arkadaşlar buradan oyunun başlamasını bekliyorsunuz. Burada bilgisayar var. Buraya gelip kostümünüze basarsanız buradan istediğiniz rengi seçebiliyorsunuz. Yalnız mesela şu kırmızılar falan çarpı işareti ya, onlar bunlar aldıkları için şu anda öyle. Eğer siz alırsanız mesela bakın ben beyaz aldım, beyaz da çarpı oldu. Buradan istediğiniz şapkayı seçersiniz. Mesela ben buradan şu fesi alayım.
Pet bura arkadaşlar paralı bir kısım. Skin yeri de paralı kısım. Buradan da game yerinde de istatistikleriniz falan vardı herhalde. Yok pardon, istatistik demişim. Oyunun ayarları var. Şu anda bu oynadığımız oyunun ayarları var. Şu anda oyun başlıyor arkadaşlar. Evet, oyun başladığında bakın şu anda crewmate olduk arkadaşlar. Crewmate'in görevi şu. 10 tane oyuncu var arkadaşlar. 10 tane oyuncudan 2 kişi imposter ve geriye kalan 8 kişi de masum, yani 2 kişi katil. Geriye kalan 8 kişi masum, imposterları bulmaya çalışan kişiler. Sizin arkadaşlar şu oyundaki amacınız görev yaparak imposterları etkisiz hale getirmek ve imposterları oyun içindeyken bulmak ve bu şeyde yani imposterları bulmak için de görevleri falan yapmanız gerekiyor. Bakın mesela şu anda birisi öldü ve birisi bildirdi bunu. Şu anda buradan chatten mesela mesajlaşacağız arkadaşlar. Kimin olduğunu tartışacağız. Kimin imposter olduğunu tartışacağız. Ve görev yapmayı falan da sizlere birazdan göstereceğim. Şu anda burada bakalım nerede falan yazıyorlar. Navigasyon yerinde olmuş. Pardon, dilim dönmüyor. Navigation diyor. Yani navigasyon odasında dönmüş. Ölmüş adam. O yüzden dolayı da buradan şimdi tartışıyoruz. Orada geçenleri falan buraya yazıyorlar. Şu an kimse kimseyi görmemiş arkadaşlar. Buradan skip vote diye birisi var. Bu boş, boş oy arkadaşlar. Kimseye vermemiş oluyorsunuz. Geçmiş oluyorsunuz rastgele oyunu. Ve buradan bakın sağ üstte ayarlar yeri var. Ayarlar yerine girip dediğim gibi buradan oyunun ayarlarını ayarlayabilirsiniz. Ben oyunun, oha, biri bana oy atmış. Neyse. Oradan da oy atıyorsunuz bu arada arkadaşlar. Ben skip attım. Siz oradan başka renkler atabilirsiniz. Sağ üstteki ayarlardan bakın. Şurada Leave Game var. Oradan oyundan falan da ayrılabilirsiniz. Bu arada bakın şu ortada use çıkıyor. Ortaya yaklaşınca use çıkıyor. Buraya basarak arkadaşlar toplantı düzenleyebilirsiniz. Yalnızca bunu bir kere kullanma hakkınız var bir oyunda. Ve bakın sağ üstte yine ayarların altında bir şey var. Buradan da görevlerinizin yerini gösteriyor. Mesela benim adminde bir tane görevim varmış. Şu anda admine doğru gidiyorum. Bakın admine geldim, görevim burada. Bu görevleri yapınca bakın bu görev şu şekilde yapılıyor. Evet, bakın görev yapınca sol üstte bir şey doldu fark ettiyseniz. O yeri tamamlayınca arkadaşlar direkt kazanmış oluyorsunuz ve evet şu anda Red beni öldürdü arkadaşlar. Şu anda ben öldüm. Görmüş olduğunuz üzere Red beni öldürdü. Hemen Evet arkadaşlar, şu anda imposter olmamı bekledim ve imposter oldum. Zaten köylülerin yani masumların görevlerini sizlere anlatmıştım. Şu anda katil oldum. Masumların görevi zaten öldürmekti. Ve beni de az önce görmüş olduğunuz üzere öldürmüştü. Şu anda devam ediyoruz. Bakın bizim adam şu anda birini öldürdü ve kazandık. Yani ben de böyle öldürebiliyorum. Orada kill şeyi var. Ben de o şekilde öldürebiliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi oyunun mantığı bu kadar basit. Imposterlar sona kalmaya çalışıyor arkadaşlar. Herkesi öldürerek sona kalmaya çalışıyor. Diğer masumlar da arkadaşlar imposterları bulmaya çalışıyor. Yani imposter dediğim katil.
Katilleri bulmaya çalışıp oyunu kazanmaya çalışıyor arkadaşlar. Oyunun mantığı bu şekilde. Imposterlar görev yaparak katillerin ölmesini sağlıyor. Yani görevler tamamlandığında imposterlar kazanıyor. Bu arada imposterlar da yani dediğim gibi masumları öldürerek sona kalmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Oyun bu kadar basit. Yani zaten oynadıkça siz de birazcık öğrenirsiniz. Ben anlatabildiğim kadar detaylı bir şekilde anlattım. Şimdi bir el daha girebilirsek hemen son elime gireceğim. Son elimde de anlatacağım. Son bir el daha oynayacağım. Son elimden sonra da videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Hemen şu anda yine giriyorum. Bakalım bize crewmate verdi. Evet. Şu anda yine crewmate olduk. Zaten imposterların görevi basitti. Imposterlar yani crewmate masum arkadaşlar. Imposter da katil. Zaten bizim görevimiz basit. Buradan biz gidip görevlerimi yapacağız. Burada elektrikte bir tane görevimiz varmış. Bu arada arkadaşlar buradan gelip buradan mesela böyle adamları da izleyebilirsiniz. Kim katil buradan da görebilirsiniz. Hatta bakın şu anlık izleyelim. Ve evet, birisi öldü. Öldükten sonra da arkadaşlar o cesedin üstüne gelip report diye bir tuş geliyor. O report tuşuna basıp ölen kişiyi de bildirebiliyorsunuz. <laughs> Şu anda Türk bir yere gelmişiz. Nerede diye sordu. Birisi başlat falan demiş. Şu krat çocuk. Bakın arkadaşlar, böyle de imposter düşündüğünüz kişiye oy verebilirsiniz. Ben şu anda mesela bak pink pink diyor. Güvendim abi ben bu Türk çocuğa. Pink'e oradan tike basıp oy verdim. Buradan arkadaşlar şimdi bir kişi eleniyor. İşte imposterlar da bu şekilde elenmemeye çalışıyor. Yani katiller bu şekilde elenmemeye çalışıyor. Masum olanlar da bu şekilde arkadaşlar şeyleri bulmaya çalışıyor. Oyun bu kadar basit arkadaşlar. Zaten siz oynadıkça daha iyi anlarsınız. Benden bu kadar da o zaman. Bakalım bu da mesela şimdi geliyor arkadaşlar. Şu anda yazmıyor katil olup olmadığı. Bir tane imposter kalmış. Büyük ihtimalle katil eledik arkadaşlar. Buradan bakın bir de use'dan buradan da toplantı yapabiliyorsunuz. Sadece bir tane hakkınız var arkadaşlar. Buradan gidip biz görevlerimizi yapalım. Görevlerimize dediğim gibi şu haritadan bakabiliyorsunuz. Elektrik kısmına gidip bakalım görevlerimize. Bakın arkadaşlar, report kısmı var. Öldüren birine gelince bakın use kısmı var ya, use'un üstünde report kısmı var. Ölen kişinin üstüne gelip reportlayabilirsiniz. Yani kimin öldürdüğünü söyleyebilirsiniz. Gördüyseniz reportlayıp kimin öldürdüğünü söyleyeceksiniz. Bakın buradan görevlerimi yapıyorum. Evet, birisi toplantı açtı şu anda. Krat çocuk toplantı açtı arkadaşlar. Buradan mesajlaşıp diğer imposter'ı bulmaya çalışacaksınız. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Siz zaten kendiniz de oynayın biraz, öyle daha iyi anlarsınız. Çünkü oynamadan anlayamazsınız. Biraz da kendinizin de oynaması lazım. Yani oynadıkça zaten kendiniz anlarsınız. İlk başlarda böyle belki keyif almazsınız ama bir hafta oynayın arkadaşlar adam akıllı. Sonra gerçekten çok keyif almaya başlayacaksınız. Ben de şu krat çocuğa vereyim oyu. Evet, şu anda elenen olmalı çünkü eşit oy geldi. Neyse o zaman arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben de bakın buradan Leave Game'den oyundan ayrıldım. Leave the game. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.